İki, karşın karşın geldi geldi. Aa bu bizden değil, bizim galiba.
Gladio kazandı.
<laughs>
Hadi maçı uzatmayak hadi.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Haydi alıyoruz bitiriyoruz.
Üç buçuk bakan var mı?
Oğlum ne yap? Ödümü korkuttun lan. Manyak ya.
Buradan ödüne, ödüne selam olsun.
Aleykümselam. İşlev var.
Abi ya of ya.
Önü sal dediğim anda W'ye basmayacaksın abi, oyun başladığında bekleyeceksin ya.
Arkadaşlar yayının ses nasıl geliyor? Oğlum ne bağırdınız ya? İkinci mit oturdu. Aga be. Ambulans atladı.
Ee, şey Bülent Bülent.
Kısada kuruyor Can. Can, Can solunda.
Ambulans atladı. C beşe patlatacak. Kaya bak.
Mal patlatmayı unuttu ama.
<laughs>
Uçağa kaçıyordu ve
Zula kazandı.
<laughs>
öldü.
Patlatsa öldüydü ha. <laughs>
Vallahi öldüm.
Aynen.
Kafama attım ama.
Bomba bölgelerini koru.
Diyor.
C T R L yapıyorlar birader.
Bizi yapana bizi yaparız.
Oğlum olsun, biz edep, ede, edebimiz oynayalım ya.
Biz yapanı affetmeyiz amına koyayım.
Biz öyle pislik çocuk, biz e çocuklar mıyız?
Bizden edeblisi yok ama.
Adamına
Evet abi.
Ha öyle miyiz?
göre adamsın.
Tamam o zaman devam ki lan.
Can Bey yolu geldi abisi.
Attım bombayı abi.
O öldürmelerden bakarım.
Tamam Can özür dilerim.
İkinci mit. İkinci mit.
Geliyorsa ben abi.
Yallah havle vela. Lan iki saat bekledim ya.
Yeşil Can var abi.
Boş abi.
Smoke kim attı buraya? Bey yolundan attı işte.
B yolundan attı da boş şu anlık.
Bak ya bizim adamlar bana smoke attı. Yapacağınız işi sikeyim.
Lan. Ya aga be. Oğlum ben bugün bombalar ne çok öldüm ya.
Nerede üç? Solda Kenan solda. Öldü de Kenan da ona öldü.
Gladio kazandı.
Abi iki yani. Dönek abi Allah için ya.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi dönün hadi.
Ama bir de
Bu ne ya?
Tamam dön.
Gaziantep'te oynuyoruz amına koyayım smoke.
Dön tamam dön dön. Dön hadi dön. Yeter.
Abi erken niye söylemedin ya?
<laughs> Evet abi sniper kaldı.
Ben de şair ama.
Oğlum bu elden sonra dönün zaten. B yolum var bana mı öyle geldi?
Ha iyi.
üç yedi.
Aga be oğlum mid geldi mid.
Bir
Alo.
ya. Mid boş abi. Mid gelemez. B yolu geldi.
Ulan mid sıktı.
B yolu sıkmıştır abi senin. Mid boş. Bak.
Oğlum.
Boş.
Bey yolu sıkıyor.
Yalçın sağda solda. Sen sağ solda artık be kardeşim.
B gideriz, B dönerler.
Yeşil ev var.
Yeşil ev girmiş olabilir ha. Yok. Aşağı çıkmış
Aga
Sağ iyi de.
tamam sen.
be birini aldım kanka da kapalı oda. Canaz. Alırsınız onu haydi.
Ya patladığından kaçtım.
Ya solda geldi ya.
O da geldi.
Kanka alırsın sakin.
Kenan. Kenan sol.
Sonum var Kenan.
Geldi solunda geldi.
Alırsın bunu Kenan. Sana güveniyorum. Gel kardeşim.
Bağlantı.
Tamam.
Helal.
Sonunda. Helal oğlum.
Helal.
Helal oğlum.
Zula kazandı.
Oyuncu musunuz lan? YouTuber mu olacaksın Ken?
Bombayı kur ve patlat.
Değnek gibi bu. Neyse.
Ne? Bir daha söyle bakayım.
Burak B'ye koş.
Yayına selam olsun.
Uç B'ye Burak.
Gidiyorum kanka.
Kenan buradan ses ver de bıçak atacak.
Geliyor.
Yok mid geldi abi, mid geldi buradan net.
Burak git arkana da bıçak at.
Lan!
Zula kazandı.
Lan! Bir saat beklersen vurur. Neydi lan?
Yemeğinin malını yerler.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
İki, karşın karşın geldi geldi. Aa bu bizden değil mi?
Gladio kazandı.
Bir
<clears throat> Hadi maçı uzatmayak hadi.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Haydi alıyoruz gidiyoruz.
Burak abi sattı.
Peki yok mu buranın almamız?
Var var yok kardeşim.
Yok.
İşlev var.
Çok iyi bomba.
Kenan'dan mükemmel bir bomba.
Mit var. Helal oğlum.
Çok iyi bir
Mükemmel bir
Sizi öldürdü.
keleş.
Hadi bakayım.
Kalaşnikov.
Çok iyi Rauf.
Ee, Boiler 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 boiler. Öldü.
Kur kur kur.
A'ya girin abi. Girin A'ya.
Yalçın abinin mükemmel M K bombası gelecek şimdi.
Gelsen.
Çok güzel bomba.
Zula
Ee,
Ya oğlum ya.
kazandı.
Kanka adam ilerideydi ama.
Burak abi çaldı.
Maçı
Ya
Ama adam <laughs>
kazandın.
yok.
ilerideydi.
Yakındaydı yakındaydı.
Siktir git adamın kucağına attım bombayı amına koyayım.
Lan oğlum ilerideydi. Bomba benim dibimde patladı zaten.
Yakındaydı Burak abi.
Yok öyle bir dünya.
Çaldın ki.
Ya be. Neydi? Kim demişti onu? Can mı demişti? Yemeğini neyini ne yapıyorlardı? Öyle bir şeyin işte.
Ben ben.
Kenan çaldı.
Kenan'ın sözünü.